2007'de ilk restoranımı Efendy'yi açtım. Bayağı bir şartlarımı zorladım. Dedim ki boğulacaksam büyük denizde boğulayım. Bu kadar iddialı bir Türk restoranı açılacaksa böyle bir yerde açılmalı. Çok değerli bir mutfak. Dünyanın en kadim kültürlerinin beslediği bir toprak. Mezopotamya'dan beslenen, ilk tarımın doğduğu topraklardan beslenen bir toprak. O yüzden bence gerçekten dünyada ilk üçte olması gereken ama orada olmayan bir mutfak. Kendi kafamda kırdığım olgulardan bir tanesi ve her şefte de bu var. Az olsun, benim olsun, başında ben olayım. Yani bu şekilde büyüyemezsiniz. Bu şekilde bir restoranınız olur ama o restoranda kölesi olursunuz. Başarının tek kriteri ne kadar para kazandığınız veya ne kadar şöhretli olduğunuz değil. Bence başarının hepimizin yadsıdığı en önemli kriterlerinden biri zaman. Ne kadar zamanınız var ve ne kadar kendi kaderinizi kendiniz çiziyorsunuz. Benim için zaman paradan da başarıdan da önemli. Çünkü zamanım var. İstediğim zaman istediğim yere gidebiliyorum ve kendim buna tercih edebiliyorum. Özgürlüğüm var. Bu benim için çok önemli. Yani bu yaşımda, şu zamanda benim için en önemli olan olgulardan biri. Ben Somer Sivrioğlu, 1971 Kadıköy doğumluyum. Sivrioğlu ailesi Kadıköy'de bir apartman almışlardı ve gerçi annemle babam Moda'da yaşıyorlardı ama biz hep o apartmanda, yani çocukluk hatıralarım hep o apartmanda veya anneannemin Yoğurtçu Park'taki apartmanındaydı. Fakat o apartman çok komünel bir yaşam vardı. Sürekli olarak komşularla gider ziyaret edilirdi. Kapılar açık bırakılırdı. Hatırladığım ilk hatıralarımdan biri, babaannem her zaman evin kapısını kapama oğlum, çok ayıp komşulara derdi. Bir komşunun evinde öğle yemeği yiyip başka bir komşunun evinde akşam yemeği yiyerek çocuklar olarak çok zengin bir hayatım oldu. Gençliğimde, küçüklüğümde daha doğrusu. Özel Moda Lisesi'ne gittim. Yine Moda'da, Kuşdili'nde. Daha oradan sonra Bilkent Üniversitesi Turizm Otel İşletmeciliği okudum. İlk okula ilk girenlerden ve ikinci çıkanlardanım. Bir senede kaldığım için. Daha sonra 2 sene annemin restoranı barında çalıştım. Oradan da yurt dışına Avustralya'ya gittim MBA yapmaya. University of Technology of Sydney'de Master of Business Administration okudum. Annem Ataköy Regatta'daki barlarını 91 yılında açtılar. Son derece fantastik bir bar açmışlardı, Voodoo Club diye. İçinde maymun olan, papağan olan, dans pistinin altında köpek balıkları olan ve tam böyle 90 poplarının patladığı yıllarda Regatta'da çok inanılmaz bir bar açmışlar. Regatta enteresan bir yerdir. Ben de 21 yaşında ilk onlarla çalışmaya başladım. Aslında bu işin ne kadar ciddi ve marjinlerle yürüyen, çok ciddiye alınması gereken, kontrole alınması gereken bir şey olduğunu çok genç yaşta para kaybederek öğrendim. Bence bu bir insanın alabileceği en iyi master Derecesidir. Bütün okullardan daha önemlidir. Çok büyük tesadüfler zinciri oldu aslında. 1995 Şubat'ında askere gitmem gerekiyordu ya da bir okula girmem gerekiyordu. Tabii malum o zamanda yani Türkiye'deki okullar master yapmak istiyordum ama Eylül'de başlıyor. Amerika'daki ve İngiltere'deki okullar o kadar çabuk geri dönmüyorlar. Avustralya her tarafa o zaman fax attık, daha e-mail bile yok. Fax attık, Avustralya'dan kabul geldi. Dedim hadi gideyim, bir macera olsun. Avustralya'da çalışma imkanı buldum. O çok iyi oldu. Çünkü çoğu ülkede öyle bir şansınız yok öğrenci olarak. Avustralya hala öğrencilere çalışma imkanı tanıyor. Para biriktirdim, okulumu ödedim, okulumu bitirdim. Ondan sonra gittikçe daha çok sevmeye başladım. Biz restoran zincirlerinde çalışmaya başladım. Onların yöneticiliğini yaptım. Grup genel müdürlüğüne kadar yükseldim. Bir ara altımda 45 tane restoran vardı orada çalışırken. Çok yoğun zamanlardan geçti yani restorancılığımız. Çoğu Türk erkeği gibi hep etrafındaki ailesinin desteğiyle ayakta duran biriyken orada gerçekten tek başına olmanın keyfini yaşadım. Önce zorluğunu ama daha sonra da keyfini yaşadım. Avustralya yaşaması çok güzel bir yer. Yani çok kültürlülüğün değerini öğrendim. İnsana insandan ötürü saygıyı öğrendim. Doğaya saygıyı öğrendim. Huzurlu bir şekilde yaşamanın ne kadar insan hayatında önemli olduğunu öğrendim. Bunların hepsini Avustralya tecrübelerimle kazandım diyebilirim. İşte şurada bir restoran açar mısın, burada bir restoran açar mısın diye sorduklarında yani Türkiye'de bir restoran açma idealim hiç yok diyordum. Çünkü bir, piyasayı bilmiyorum, iki, dinamikler çok çabuk değişiyor. Çok zor ayakta durması, asla öyle bir şey yapmam diyorum. Ama 4 yıldır Türkiye'de olduğum için ve MasterChef'le de beraber bayağı bir zaman geçirip de iyice kendi ülkemi yeniden öğrenme fırsatı bulduğum için bu benim bir minnet borcum. Çünkü insanlar çok sevdi, çok teveccüh gösteriyorlar. Bir de bir şef restoransız olmuyor. Yani 8 ay restoran olmayan bir şef hakikaten kendinizi çıplak hissediyorsunuz. Yani teknesi olmayan kaptan gibi bir şey. Ya ben bunu daha önce hiç anlattım mı detaylı bilmiyorum. Ben buraya her ay şeyden önce, yani MasterChef başlamadan önce yılda bir ay Avustralyalı yazarları, yemek yazarlarını ve gurmeleri getiriyordum. Onlarla bir tur yapıyorduk. Gaziantep, Edremit, Bodrum gezdiğimiz, 14 günlük gezdiğimiz ve Türkiye'yi tanıtan gastronomi turizmine de katkı sağlayan bir tur yapıyordum Avustralyalılar için ki öğrensinler Türk kültürünü diye. Dedim ki ya MasterChef başlıyormuş. Bir iki tane de tanıdığım arkadaşım var işte kanaldakileri tanıyan. Dedim ki bir söylesenize dedim, istiyorlarsa dedim misafir şef olarak katılayım dedim. Hazır buradayım. Benim için de iyi olur. Çünkü orada da televizyon programlarına çıkıyorum. Sunuculuk yapıyorum. Güzel de olur dedim yani rezümemde güzel gözükür. Türkiye'de de MasterChef Türkiye'de bir bölüm konuk şeflik yaptı diye. Geriye aradılar, dediler ki biz seni hemen Türkiye'ye bekliyoruz. Programa başlıyoruz yani yarın öbür gün programa başlayacağız. Ben dedim ki ben sadece yani misafir şef olarak bir bölüm düşünmüştüm. Onlar dediler ki yok biz seni baya baya <laughs> yani üçüncü şef olarak buraya istiyoruz dediler. Acun abi de görmüş, o da istemiş. Değişik bir şey, dinamik katar demiş. Çok güzel bir program oldu yani ikinci sezondan sonra da gittikçe Farklı yerlere giden, çok ciddi başarılar kazanan ve benim de kariyerimde dönüm noktası olan olaylardan yine bir tanesi oldu. Ben o yani ünlü olma işine o kadar takılmıyorum. Bu yaştan sonra ünlü olsak ne olacak, olmasak ne olacak? Ayrıca benim kendi sektörüm gayet iyi tanıyordu buraya gelmeden önce. Daha çok şimdi halk da tanımış oldu. Ne kadar güzel. Çok güzel. Ben çok mutluyum. Yani hiç insanlar ya rahatsız olmuyor musun ilgiden diyorlar. Niye rahatsız olayım? Tanınmak, sevilmek. Kendini, özellikle kendini yansıttığın bir program yüzünden tanınıp sevilmek çok güzel. Çünkü üçümüz için de bunu söyleyebilirim. Hiçbirimiz aktör değiliz. Rol de oynamıyoruz. Kendimizi oynuyoruz ve insanlar da bu yüzden bizi seviyorlarsa bu dünyanın en keyifli şeylerinden bir tanesi. Benim söylemlerim bazen zaman zaman yanlış anlaşıldı. Daha doğrusu magazin malzemesi yapıldı. Ben Türk mutfağı dünyada ilk üçe değil ilk ona giremez dediğimde şunu demek istemiştim. Yani biz burada kendi kendimize körler sağırlar birbirini ağırlar pohpohluyoruz. Ama yurt dışına çıktığınızda ne bileyim bir New York'ta, bir Londra'da, hatta ve hatta hala Sydney'de, Avustralya'da gidelim bu akşam ne yiyelim dendiğinde Türk mutfağı pek konuşulmuyor. Bunu anlatmak istemiştim. Yani yabancı uluslararası platformlarda Türk mutfağı o kadar da insanların gözü önünde olan bir mutfak değil. Ve bunun olmaması da çok büyük bir yanlış. Çünkü bizim hatamız, başka kimsenin değil. Çünkü iyi tanıtamıyoruz demek ki. Çünkü mutfak çok değerli bir mutfak. Bir kere dünyanın en kadim kültürlerinin beslediği bir toprak. O yüzden bence gerçekten dünyada ilk üçte olması gereken ama orada olmayan bir mutfak. Türkiye'de gastronomi bakan yardımcılığı kurulması lazım ve gastronominin kültür ve turizmin içinde ayrı bir dal olarak, çok ciddiye alınan bir dal olarak tanıtılması lazım diye düşünüyorum. 81 tane en son bildiğim kadarıyla gastronomi bölümü var üniversitelerde ama pek çoğunun kabul edilebilecek bir mutfağı yok. Yani çoğu gastronomi bölümü öğrencisi ete dokunmadan, ne bileyim bir ördek ayıklamadan, ördek pişirmeden gastronomi bölümünden mezun oluyor. Bu ciddi bir sıkıntı. Bunların değişmesi lazım. Staj programlarının çok daha iyi denetlenmesi lazım. Birazcık da iğneyi kendimize batırırsak şefler olarak ve restoranlar olarak stajyerlerin ucuz işçi olarak değil de bizim endüstrimizin, sektörümüzün geleceği olarak bakmamız lazım. Bakış açımızı değiştirmemiz lazım ve onlara çok iyi bir eğitim vermemiz lazım. Kendini geliştirmek burada çok önemli. İngilizce yabancı dil çok önemli. Çünkü mutfağın yabancı dili önceleri Fransızcayken şimdi İngilizce oldu. Şu anda dünya piyasasında söz sahibi olan Türk şeflere baktığımız zaman hepsinin ortak özelliği İngilizcelerinin olması, İngilizce konuşabiliyor olmaları. Çünkü kendimizi ifade etmemiz lazım. O dille ifade ediyoruz.
Benim tarzım, ben eskiden çok daha serttim. Çok daha bağırır çağırırdım. Biraz yaşla da geliyor, biraz kendine güvenle de geliyor. Artık eskisi kadar bağırıp çağırmıyorum. Çünkü onun insanlara faydalı olduğuna inanmıyorum. Onun yerine hata yapıldıktan sonra, iş bittikten sonra bir kenara alıp da kardeşim bunu niye böyle bir şey yaptın ya, ne kadar bak düşünüyor musun deyip o insanlara hatasını kabul ettirebilmek ve o insanların o hatayı yaptıkları için utanıp bir daha yapmamalarını sağlamak bence bağırmaktan çok daha etkili bir yol. Şef zaten tabir bakımından aşçıdan farklılığı, hatta ustadan bile farklılığı şef yönetici demektir. Yani bir orkestra şefi gibi bütün mutfağı yönetirsiniz. O yüzden iyi bir şef mutlaka iyi bir yönetici olmalıdır. İnovatif olmalıdır, yaratıcı olmalıdır. Kendini sürekli geliştirmelidir. Çünkü her gün mutfak gelişiyor. Durduğunuz anda geri gidersiniz. Bu o kadar nankör bir meslek aslında. Yaratıcı olmalıdır. Mesleğine çok ciddi saygısı olması gerekiyor ve her şeyden öte inanılmaz tutkusu olması gerekiyor. Çünkü tutku olmazsa hakikaten yapılacak iş değil. Dünyayla entegre olması ve araştırmacı olması, iyi bir gözlemci olması da bence bir şefin olmazsa olmaz özelliklerinden. Lezzet bir kere mutlaka olmalıdır. Yani lezzet olmadan hiçbir şey olmaz. Ben ona inanırım. Yani insanın bir elinin ve dilinin lezzeti vardır ve bu çok önemlidir. Bu eğitilebilir ama bazılarında hiç olmuyor. Olmayınca da olmuyor. Japon mutfağını gerçekten çok seviyorum. O mutfaktaki ahilik geleneğini, ramenlerini, udonlarını gerçekten çok seviyorum. Yine Asya'daki mutfakları yapmayı çok seviyorum. Bir de Türk mutfağındaki klasik yemeklere hafif dokunuşlar yaparak böyle yaratıcı, farklı yemekler yapmayı da, o tip yemekler yaratmayı da çok seviyorum diyebilirim. Avustralya'daki efendi daha çok et üzerine, ızgara mangal üzerine ve daha bir aile restoranı gibi. Anason daha şehrin tam göbeğinde, çok daha hızlı tüketim yapabileceğiniz, çünkü tam önünde feribot kalkıyor, vapur kalkıyor. O yüzden 15-20 dakikada oturup yani bir meze yanında da bir şarap içebileceğiniz bir yer. Benim tercihim salt franchise vermekten değil, bizim bünyemizde yetişen arkadaşlarla ortaklık kurarak yeni projeler geliştirmek. Elimizde olan markalardan bazılarını açmak olabilir veya yeni markalar yaratmak olabilir. Kendi içimizden daha organik olarak büyümek çok daha fazla benim için tercih sebebi franchise'dan.